Dubai'de kış demek aslında en güzel mevsimin başlaması demek. Hava ne çok sıcak ne de soğuk, tam gezmelik. Ama namaz vakitleri burada da mevsime ayak uyduruyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşayanlar veya oraya tatile gidenler için on sekiz Kasım'la iki Aralık arasındaki vakitlere bakalım. on sekiz Kasım Salı günü imsak vakti sıfır beş on sekizde giriyor. Güneş sabah sıfır altı otuzda doğuyor. Öğle namazı on iki on birde. İkindi vakti on beş on birde başlıyor. Akşam ezanı on yedi otuz altıda okunuyor, yatsı ise on sekiz otuz beşte. Şimdi yirmi beş Kasım gününe geçelim. İmsak vakti sıfır beş yirmi üçe kayıyor, güneş altı otuz beşte doğuyor. Akşam ezanı çok az bir değişimle on yedi otuz dörde geliyor. Avrupa'daki gibi dramatik düşüşler yok burada. Listenin son günü olan iki Aralık Salı gününde ise imsak vakti sıfır beş yirmi yedi, güneş doğuşu sıfır altı kırk, öğle namazı on iki on beşte. İkindi vakti on beş on birde sabit kalmış gibi. Akşam ezanı on yedi otuz dörtte okunuyor, yatsı namazı ise on sekiz otuz beşte. Dubai'de namaz vakitleri diğer şehirlere göre daha istikrarlı seyrediyor. Yine de akşam ve yatsı arasındaki sürenin kısalığına göz önünde bulundurarak plan yapmakta fayda var. Bu videodaki çizelgeyi kaydederek tatilini veya iş gününü namaz saatlerine göre rahatça ayarlayabilirsin.